Ünlü şarkıcı Volkan Konak ile ilgili vasiyet tartışmasında gerçekler ortaya çıktı. Volkan Konak'ın vefatının ardından beni yakın şeklindeki sözleri tartışma yaratmıştı. Konak daha önce verdiği bir röportajda sahnedeki söylemlerinin vasiyet olarak değerlendirilmemesi gerektiğini belirtip bu sözlerinin bir sahne şovu olduğunu ifade etmişti. Volkan Konak iki bin yirmi yılında bu vasiyetiyle ilgili yapılan yorumlara "Seviyorum Trabzon'u, benim yerim belli, babamın yanı" diyerek yanıt vermişti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde verdiği konser sırasında aniden fenalaşarak hastaneye kaldırılan ünlü sanatçı Volkan Konak yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. elli sekiz yaşındaki şarkıcının yıllar önce açıkladığı vasiyeti şeklinde aktarılan sözleriyle ilgili gerçekler ortaya çıktı. Vasiyeti şeklinde aktarılan açıklamalarında "Siz sevenlerime vasiyetimdir. Ne olur ben ölünce gömmesinler beni toprağa, yaksınlar benim tüm bedenimi ve bir kutuya koyup Karadeniz'imin üstüne bir helikopterle savursunlar tüm küllerimi. Özellikle de Trabzon'umun üstüne" demişti. Sahnede söylediklerim şovdur açıklaması geldi. Trabzonlu sanatçının vefatıyla birlikte sosyal medya üzerinde vasiyet tartışmaları yaşanırken Konak'ın daha önce verdiği bir röportaj gündeme geldi. Volkan Konak yaptığı açıklamada sahnedeki söylemlerini bir vasiyet olarak değerlendirilmemesi gerektiğini belirtmişti. Sahne söylemlerinin şovdan ibaret olduğunu söyleyen Volkan Konak, "Vasiyet yok. Bir vasiyet yapacaksam da aileme yaparım. Gazino müşterisine yapmam. Oradaki bir sahne şovudur. Oradaki sözler ciddiye alınmasın. İnsanlar ya hiç konsere gitmemiş, ya tiyatro izlememiş ya da sahne şovu görmemiş. Birebir röportajda söylediklerimiz bizi bağlar. Sahnede söylediklerimiz şovdur" ifadelerini kullanmıştı. Volkan Konak yirmi dört Şubat iki bin yirmide verdiği bir konserde ise vasiyeti denilen sözlerle ilgili başka konum yok ya. Evet, ben Trabzonluyum ve Trabzon'u gerçekten çok seviyorum. Benim yerim belli. Maçka Konakoğlu Mezarlığı, babamın yanında yatacağım demişti. elli sekiz yaşında hayata gözlerini yuman sanatçının cenazesinin bu gece salı günü memleketi Trabzon'a getirilmesi planlanıyor. Konak iki Nisan çarşamba günü Maçka Merkez Camisi'nde öğle namazına mütakip kılınacak cenaze namazı sonrası Güney Mahallesi'ndeki aile kabristanlığında toprağa verilecek. Bizi izlemeye, takip etmeye, fikirlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.